Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bugünkü videomuzda yine dut bağlamamıza devam edeceğiz. Geçen videomuzda bağlamamızın arka kısmının zımparasını bitirmiştik. Bugünkü videomuzda da bağlamamızın tesviyesini yapacağız. Kapağını sileceğiz. Burgulu kısmını temizleyeceğiz. Bugünkü videomuzda zımpara işlemimiz bitmiş olacak. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle kendimi tozdan koruyacağım. Korunmak için maskemi ve şapkamı takacağım. Takoz zımparası yaparken kalın zımpara kullandığımız için parmak kenarlarımızı çok yiyor zımpara. O yüzden ben eldiven de takacağım. Üzerindeki kalınlığı almak için önce 60 numara zımpara kullanacağım. Motor kullanmadan yaptığımız için tamamen toz dışarıda kalıyor. O yüzden biraz daha fazla toz doluyor bu işlem. Şöyle bir tozumuzu alalım. Üzerindeki parlaklık gidene kadar tamamen 60 numara zımparayla düzelteceğim ben. Bağlamamıza akgürgen sap taktığımız için çekmesi biraz daha güç olduğundan çekme payını çok fazla vermeyeceğiz buna. Sapın sertliğine göre çekme payını ayarlayacağız. Evet, zaten kendini belli ediyor. Çok sert bir klavyeymiş. Evet, 80 numara zımparaya geçeceğim ben. Takozumuza 80 numara zımpara takacağız.
En güzel mastar gözdür arkadaşlar. Gözle de ara sıra böyle bakmak lazım. Yüksek yerleri görebilmek için. Klavyemizin üzeri çok düz görünüyor. Mastarla sapın sağa sola yamuk olduğunu anlayamazsınız. Gözle bakmak lazım. O yüzden çok önemli. Klavyenin üzerinin yamuk olup olmadığını ancak gözle anlayabiliriz. Bizi çok fazla uğraştırmayacak gibi görünüyor inşallah. Evet, çok güzel görünüyor şu an. Klavyenin üzerine mastarımızı koyduğumuz zaman iki tarafta boşluk var. Ortası yüksek ve mastar üzerinde rahatça dönüyor. Ama teller çektiği zaman şöyle klavyemizin üzerisi dümdüz oluyor. Mastarın iki ucu da oturmuş oluyor. Biraz sertlik var. Onu ben biraz daha düşüreceğim. Sanıyorum bu kadarını çekmez. Dik akortlarda problem yaşayacağını düşünmüyorum ama pes bir akort çekildiğinde teller salık olduğunda çarpma yapabilir. O yüzden ben biraz daha yumuşatacağım. Bağlamanın kaderi tamamen tesviyeye bağlı. Bağlama ne kadar güzel olursa olsun tesviyede hafif bozukluk olduğu zaman bağlamayı komple bitiriyor. Bir daha bakacağım ben mastarla. Bakalım yumuşatabilmiş miyiz? Sanırım biraz daha düştü. Evet. Çok azıcık. Çok azıcık daha almak istiyorum boğaz kısmını. Evet. Çok güzel oldu. Biz bağlamamızı mat yapacağımız için ben bir de buna en son 400 geçmek istiyorum.
Mat bir parlaklık elde edeceğiz. Çok parlak olmayacak. Eskitme dediğimiz cila tipi. Dut sazları parlatmayı çok sevmiyorum. Eğer istek olursa, sazımı ben parlak istiyorum diyen olursa o zaman polisaj yapıyoruz. Yoksa dut sazlarda mat görüntü daha güzel yakışıyor. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum ama. Özellikle uzun sap bağlamalarda son perdemizden sonra, yani boğazdaki perdemizden sonra bir iki ses çıkması olması gerekiyor. Olması gereken özelliklerden. Boğazdak çaldığı zaman buraya kadar inmesi lazım. O yüzden tesviyemizin çok güzel olması lazım uzun saplarda. Evet. Allah'ın izniyle herhalde güzel bir tesviye yaptığımızı düşünüyorum. Tesviyemiz bitti. Şimdi kapağımızı da silelim. Kapağımızın kenarındaki akıntıları sistreyle temizleyeceğim öncelikle. Özellikle kapakta fazla polyester kalmamasına dikkat edeceğiz. Sesi etkileyen en büyük unsurlardan bir tanesi bu. Tesviyenin güzel olması ve kapağın polyesterinin ince olması bağlamamızı iki kat daha güzelleştirecek. Kaba tesviyesini sistreyle yapıyorum ben. Ondan sonra motor zımparası geçeceğim. Şöyle bir bakalım. Şimdi motorumuza 220'mizi takacağız yeniden. 220 zımparamızla önce bir sistrenin çiziklerini alalım.
Tesviyemiz ve kapağımız bitmiş oldu. Kapağımızın kenarlarındaki keskinliği alacağız şimdi. 200 numara, 220 numara zımparamızla alalım onu. Klavyenin kenarlarında takoz zımparasıyla öncelikle kıracağız. Keskin olmayan bir kenar bırakacağız. Elimizi rahatsız etmeyecek ama telleri de dışarıya taşırmayacak bir keskinlik olacak. Önemli detaylardan bir tanesi de bu. Kapağımızın ve klavyemizin kenarlarını kırdık. Şimdi ince zımparamızla da elle geçeceğiz. Güzel. Klavyenin ön tarafına zımpara kaçırmayacağız bunu yaparken. Çünkü tesviyemizi bitirdik. İnce zımparasını yaptık. Evet. Sıra geldi burguluk kısmımıza. Burguluk kısmını da bitirdikten sonra zımpara işlemimizi tamamlamış olacağız. Öncelikle kabasını sistreyle tesviye edeceğiz. Burgulumuzun aralarına, burguların arasına sedef yerleştirmiştik. Onları sökmeden tesviyemizi yapmalıyız. Şöyle önce kenarlarının Fazla kısımlarını alacağız. Bu arada takipçilerimizden bir tane arkadaşım geçen gün ziyaretime geldi. Murat arkadaşım. Bağlaması vardı. Bağlamasını getirdi. Bağlamasına baktık. Ona da teşekkür ederim ziyareti için bu arada. Aşağı yukarı zaten sistemlerin tamamen tesviyesini bitirmiş gibi olduk. Üzerine bir zımpara geçtiğimiz zaman burası da bitmiş olacak. Sistremizin keskin olması gerekiyor bu işlemi yapmak için. Polyesteri kırar yoksa. Ve yavaş yavaş yapacağız. Birden daldırmayacağız. Polyester artık sertleşmiş cam gibi. Fazla üzerinde polyester de kalmadı. Kenarlardan çirkin görünmesin diye onun tesviyesini de yapmalıyız. Yine burguluğumuzun kenarlarını da kıracağız. Keskin bırakmayacağız. Evet, zımparamızı tamamlamış olduk. Bağlamamızın komple zımparası bitmiş oldu. Şimdi çelik yünümüzle bağlamamızı matlaştıracağız. Bu arada mat nasıl yaptığımızı da hep birlikte görmüş olacağız. Mat cila nasıl yapılıyor onu da görmüş olacağız. Şu an 600 numara zımparaya kadar yapmış olduk.
Şu an bile bunu silseniz böyle mat cila gibi görünür ama çelik yünüyle geçtikten sonra daha güzel bir görüntü olacak ve renklerimiz tam olarak çıkacak. Evet, çelik yünümüzde de geçtikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet, bahsettiğimiz çelik yünümüz. Yani zımpara telimiz. Bunu gördüğünüz zaman bulaşık teli diye hatırlayacaksınız. Evet, bulaşık teli olarak da kullanabilirsiniz ama mobilya sanayinde özellikle kullanılıyor. Metal işi yapanlar da son zımpara aşamasını yapmak için. Çünkü bu biraz böyle zımparanın girmeyeceği yerlere girip parlaklıkları aldığı için, zımparaladığı için çok kullanılıyor. Ben de bunlardan uzun yıllardır kullanıyorum. Memnunum. Zımparadan daha yumuşak olduğu için her tarafa detaylı olarak dokunuyor, matlaştırıyor. Mat yapma işinde uzun zamandır bunu kullanıyorum. Arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle komple geçeceğiz bütün bağlamanın her tarafına. Bu en incesi. En incesi olduğu için içerisinde fazla böyle kalın tel yok. Çizecek bir şey yok. Ama bundan tabii kalınları da var. Onları kullanırsanız yaptığınız zımparayı da bozar. İçindeki kalın telleri seçmeniz lazım. Bakın gördüğünüz gibi kapağımız nasıl kendine geldi. Rengi açıldı. Mat bir parlaklık veriyor. Ağacın sanki üzerinde cila yokmuş gibi bütün damarları ortaya çıktı. Ve saniyeler içerisinde. Hemen ben bunu temiz bir bezle sileceğim. Daha yakından göresiniz diye. Şöyle. Evet, ağacın damarları olduğu gibi çıktı. Bu şekilde her tarafını geçeceğiz. Bak, telin değdiği yerler renkleri ağacın olduğu gibi ortaya çıkıyor. Damarları seçilebiliyor artık. İnce zımparadan sonra ben bunu uyguluyorum.
Kenarlarına da. Klavyenin üstüne de çok bastırmadan yapabilirsiniz. Düz bir şekilde. Ama çok fazla değil. Şöyle uzun uzun birkaç sefer renkler canlansın diye. Evet. Burgulumuzu da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi klavyemizi yapacağız komple. Bağlamamızın sapını. Dokunan yerin canlandığını görüyorsunuzdur. Meslektaşlarıma da tavsiye ederim bu çelik ürünü. İşinizi çok kolaylaştıracak ve çok güzel. Zımparanın yapmadığı işleri yapıyor. Evet, ağacımızın rengi canlandı. Evet, şimdi bezle bir temizlik yapacağız. Şöyle kontrolümüzü de yapıyoruz. En son olarak şöyle bir zımparamız var. 400 numara. İçi singer. Üzerinde zımpara tozu var. Ama zımparanın gibi dişleri yok. Çizecek bir şey yok. Sade matlaştırmak için kullanılan bir şey. İsterseniz telden sonra bunu da kullanabilirsiniz. Onu da yine düz bir şekilde her tarafına çekebilirsiniz. Ben hiç gerek bile görmüyorum ama isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Bu da bir Değişik zımpara, değişik yöntem, tercihe bağlı. Şöyle şu şekilde. Bulaşık teli bulamazsanız, çelik yünü bulamazsanız bununla da en son ince zımparadan sonra komple geçerseniz bağlamanız matlaşacaktır. Mat yapmak istiyorsanız. Yine bunu da sapın arkasına her tarafa aynı şekilde süreceksiniz. Ve perdelerini bağlamadan önce, tellemeden önce son olarak tinerli bezle silmeniz lazım. Tozlarını almanız için ve tam matlaştırmak için selülozik tiner bezimize döküyoruz ve bağlamamızı komple siliyoruz. Şöyle bolca tinerli bezi bağlamamızın her tarafına arkadaşlar şöyle süreceğiz. Hem bağlamada kalan tozları almak için komple, hem de kalan parlaklıkların gitmesi için, bağlamamızın komple matlaşması için son kez bunu sileceğiz ve bundan sonra da bağlamamız tellenmeye hazır. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlamamız bitmiş oldu. Baştan sona bağlama yapımında hep birlikte yaptığımız ilk bağlamamız. 44'lük uzun saplı oyma dut divan sazımızı beraber yaptık. Bir dahaki videomuzda biz yine birlikte bunu telleyeceğiz ve çalacağız. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız bizim için değerli. Yorum yapmayı unutmayınız. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.